Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Yusuf arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni hatırladınız mı? Hani bir tane video çekmiştim arkadaşlar. O videomda size Brawl Stars oynamıştım. Hatırladığınız gibi. Ve ikinci bölümde kutu açılımı çekecektim arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar sizin için çok emek yapıp Brawl Pass'ten bir şeyler biriktirdim. Bu arada müziği sesini kapattım. Şöyle bayağı bir biriktirmeye çalıştım. Gerekirse bu 55 tane elması da harcayabilirim arkadaşlar yani. Bugün kutu açılımı yapacağım. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu arkadaşlar beğenin. Şöyle büyük kutu. Bakalım bir şey çıkacak mı? Evet. Ah. Her zamanki gibi Sandy ile Carl'la güç puanı. Şimdi arkadaşlar savaş kutusunu da açıyoruz. Evet, bir şey çıkmadı. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar. Bunları yapmak için bayağı uğraştım. Sizin için yani. Büyük kutuyu da açıyorum. 3 62. Ah. Bu güç puanını arkadaşlar ben bu güç puanını Dynamike'a vermek istiyorum. Tamam. Güzel bir büyük kutu daha. Bonus verdi ya. Bir şey aramadım. Gittikçe iyi yere geliyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Aa, güç puanı geldi. Bunu da hadi bula verelim. Tamam. Hadi bakalım bu sefer büyük kutudan ne çıkacak? Evet, açıyorum. Bir şey çıkmadı. Ve şimdi arkadaşlar son mega kutu. Evet. Ya arkadaşlar şans işte. Yapacak bir şey yok. Ama sizin için ben bu 30 kademeyle ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkana girelim. Dükkanda arkadaşlar büyük kutu oranına bakalım. Acaba 30 elmasa direkt buradan mı alsam? Çünkü aynı şey. Şöyle merak ettim. Of, zormuş ya. Evet arkadaşlar, kararımı verdim. Ben bununla bir görevim var. 2 savaş kazan görevim var. Siz de sıcak bölge günün adayları oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle burada bekliyorum. Biraz kötü oynuyorum ya. Son 2 savaş mı kazanmam gerek? Anlamadım ki. Evet arkadaşlar. Şu anda kazanıyoruz galiba. Tek burası kaldı. Her şey bana bağlı. Bu maçı kazanabilir miyiz göreceğim.
Tamam, bitti, okey. Evet arkadaşlar, son bir savaş kazansak görev oluyor. Evet arkadaşlar, hızlıca yeni bir oyuna girelim. Evet, şu anda başladık oynamaya. Hadi hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, son kez bir maçı daha kazandık. Ve görevimiz olmuş oldu. Ve jetonlarımız da geldi ama tabii ki yetmedi. Yani illaki bir görev daha yapmamız gerek. Zaten son 4 görev kaldı arkadaşlar. Yani sizin için o 30 elması alacak mıyım bilemiyorum. Kostüm de alabilirim yani. Arkadaşlar kararımı verdim. Ben kostüm almaya karar verdim yani. Bilemiyorum, kostüm almak daha mantıklı geldi. Sonuçta şeyi sonradan da alabileceğim büyük kutuyu. Sonuçta ya karakter çıkmazsa. Benim son kararım arkadaşlar. Ben yakışıklı koltuğu aldım. Evet arkadaşlar, bunu önceden almıştım. Size bahsetmiştim. Son kez bu karakteri de bir bakabiliriz. Koltuğum neredeydi benim arkadaşlar? Evet arkadaşlar, Colt'ta bende eskiden Haydut Colt da vardı. Şimdi artık yakışıklı Colt'um bulunmuş oldu arkadaşlar. Bunu hızlıcana deneyebiliriz hemencecik.
8 dakika geçti.
8 dakika geçti. Evet. Şimdi bu karakteri bir deneyeyim. Arkadaşlar atışı normal. Bende bir de aksesuarı var. Durun size onu da göstereyim. Karakterin sadece hareketleri falan, bir de görünüşü değişik yani. Mermileri aynı ama biraz daha kalın ateş ediyor. Onu size gösterebilirim yani. Şöyle gördüğünüz gibi daha kalın. Bir sinirli şeyi vardı bende. Böyle yani bunu aldım arkadaşlar, yeni kostüm. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Kutu açılımı yaptık. Bir de bir Colt aldık kostümü arkadaşlar yeni. Bir de bununla birkaç el oynadık, işte o kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.